Hiç her şeyin yolunda gitmediğini hissedip de nedenini açıklayamadığınız oldu mu? Sanki kararlarınız tamamen size ait değilmiş gibi, görünmeyen bir güç tarafından yönlendiriliyormuşsunuz gibi. Belki istemediğiniz iyilikleri yaptınız, haklı olduğunuz tartışmalarda geri adım attınız ya da sonradan farklı bir yüzünü gördüğünüz insanlara güvendiniz. Eğer bunlardan biri bile başınıza geldiyse ki geldiğini biliyorum. O zaman bu video tam size göre. Çünkü acı gerçek şu ki her gün size yakın insanlar medya liderler ve insan zihninin gizli mekanizmalarını nasıl kullanacağını bilenler tarafından manipüle ediliyorsunuz. Ve en kötüsü de bunun farkında bile olmamanız. Hipnoza ya da filmlerdeki gibi zihin kontrolüne ihtiyacınız yok. En net manipülasyon kontrolün sizde olduğunu düşündürendir. Kararı sizin verdiğinize, hatanın size ait olduğuna inanmanızı sağlar. Çoğu insan böyle yaşar sessizce. Oynadıklarını bile bilmedikleri bir oyunda taş gibi yönlendirilirler. Tepki vermeye çalıştıklarında ise suçluluk, korku, şüphe hissederler. Direnmemeleri için duygusal olarak eğitilmişlerdir. Eğer bunun size olmadığını düşünüyorsanız hemen durun. Çünkü iyi bir manipülatörün en çok istediği şey tam da budur. Bu videoda size teselli sunmayacağım. Çünkü Machiavelli'nin de anladığı gibi manipülasyon sanatını ustalıkla kullananlar bağırmaz, zorlamaz. Onlar sadece gözlemler, zayıf yönlerinizi anlar ve harekete geçer. Sizi neyin harekete geçirdiğini bilirler. Eğer siz bilmiyorsanız sizi onlar yönlendirir. İnsanların sizi fark etmeden nasıl manipüle ettiğini anlayacaksınız. Kalıpları, duygusal oyunları, ince kontrol yöntemlerini tanıyacaksınız. Kendi zaaflarınızı fark edip, zihninizi nasıl koruyacağınızı öğreneceksiniz. Çünkü gerçek özgürlük sadece ne istediğini yapmak değil, neden istediğini bilmektir. Bu video kullanılmaktan bıkanlara bir çağrıdır. Sessizce acı çekenlere, suçlananlara, susturulanlara, şartlandırılanlara burada artık kukla değil stratejist olmayı öğreneceksiniz. Ama uyarıyorum. Bir kez gördükten sonra artık bilmezden gelemezsiniz. Bu yüzden şimdiden hazırlanın. Çünkü birazdan öğrenecekleriniz insanlara ve kendinize bakışınızı kökten değiştirebilir. Hiç bazı insanların nasıl hep istediklerini elde ettiğini fark ettiniz mi? Hak etmeseler bile ne bağırırlar, ne tehdit ederler, ne de yalvarırlar. İkna ederler, dahil ederler.
Teslim olmanın sizin fikriniz olduğuna sizi inandırırlar.
Bu karizma değil. Bu bir teknik. En saf ve etkili haliyle manipülasyondur. Manipülatör içgüdüyle hareket etmez. Gözlemler sizi inceler. Tepkilerinizi, zayıflıklarınızı, duygusal ihtiyaçlarınızı, ne zaman onaylanmak istediğinizi, ne zaman reddedilmekten korktuğunuzu, ne zaman hayır dediğiniz için suçluluk duyduğunuzu fark eder ve onlar bunu kullanır. Manipülasyon ilk kelimeden önce başlar.
Vücut dilinizi sessizce okumakla, ses tonunuzla, cümleler arasındaki duraklamalarla başlar. Bazıları cazibesini kullanır. Gülümser, iltifat eder. Kendini diğerlerinden farklı biri gibi gösterir. Sizi görülmüş, duyulmuş, özel hissettirir. Ama bu nezaket perdesinin ardında bir hesap vardır. Size duygusal bir borç yüklerler. Çünkü biri size fazla iyi davrandığında içgüdüleriniz bunu karşılıklı ödemeniz gerektiğini söyler. İşte o zaman teslim olmaya başlarsınız. Bazıları ise suçluluk duygusunu tercih eder. Kurban rolünü oynarlar. Aşırı yorgun olduklarını, kimsenin onları anlamadığını, sadece size sahip olduklarını söylerler. Yavaş yavaş sizi duygusal sorumluluk pozisyonuna sokarlar ve siz uzaklaşmak ya da hayır demek istediğinizde savaşmaları gerekmez. Bir iç çekiş, bir iğneleyici söz, üzgün bir bakış yeterlidir. İnce manipülatör asla açık açık bir şey istemez. Sizi istemeye siz zorlarsınız. Ve bir de korkuyu kullananlar vardır. Felaket senaryoları yaratırlar. Bunu yaparsan yalnız kalırsın. Beni bırakırsan bir daha asla benim gibisini bulamazsın. Sizi zincirle bağlamazlar. Fikirlerle bağlarlar. Kendi hareket etme kabiliyetinizden şüphe etmenize neden olurlar ve böylece kendi isteğinizle hapsolursunuz. Bu stratejiler yeni değil. Niccolo Machiavelli Prens adlı eserinde manipülasyonun nasıl soğukkanlı bir cerrahi hassasiyetle güç aracı olarak kullanılabileceğini anlatmıştır. Ondan önce kimse insanın çıkarlar ve duygularla yönlendirildiğini bu kadar net görmemişti. Ve bu gerçekliği anlayanların dünyayı şekillendirebileceğini de onun dediği gibi insanlar ellerinden çok gözleriyle yargılarlar. Çünkü herkes görebilir ama çok azı dokunabilir. Manipülasyon tam olarak budur. Gerçeklik gibi görünen bir görsel ve duygusal gösteri. Manipülatör bir tiyatro kurar ve siz farkında olmadan kadronun bir parçası olursunuz. Rolleri o verir, senaryoyu o yazar ve sizi sahneye çıkarır. Ve en korkutucu kısmı siz hikayenin size ait olduğuna inanırsınız. Ama bu tiyatro sadece sizin içinizde buna izin veren bir şey olduğu için işler. Bir boşluk, bir duygusal zayıflık, kabul edilmemiş bir arzu. İşte şimdi bir sonraki bölüme geliyoruz. Sizi hedef haline getiren o zayıflık. Çünkü sizi neyin zayıflattığını görmediğiniz sürece manipüle edilmeye devam eder ve buna aşk, dostluk ya da saygı dersiniz. Artık bunu ortaya çıkaralım. Eğer bu içerik size anlamlı geliyorsa abone ol düğmesine tıklayın ve kanala katılın. Desteğiniz için teşekkürler. Unutmayın, manipüle ediliyor olmanız zayıf olduğunuzdan değil, insan olduğunuzdandır. Çünkü her insanda duygusal bir kör nokta vardır.
Çözülmemiş bir arzu, iyileşmemiş bir yara, sessiz bir ihtiyaç. İşte manipülatör o boşluğu bulur. Zorlamaz, dinler. Sizin bile farkında olmadığınız şeyleri algılar. Bazılarımız doyurulamaz bir onaylanma arzusu taşır. Küçük yaştan itibaren sevilmeyi hak etmek için hoşnut etmemiz gerektiği öğretildi bize. Sevgiyi bir hak değil bir ödül olarak öğrendik. Ve böylece kabul görmek, değerli hissetmek, fark edilmek için tutumlarımızı şekillendirmeye başladık. İşte bu ihtiyaç, bu göğsümüzdeki boşluk, manipülatör için bir davet olur. Size onay kırıntıları verirler. Siz ise karşılığında körü körüne sadakat sunarsınız. Duymak istediklerinizi söylerler ve karşılığında siz kendi özerkliğinizden vazgeçersiniz. Bazıları ise görünmez bir yük gibi taşıdığı suçlulukla yaşar. Hayır dedikleri için, kendilerini önceliklendirdikleri için, sınır koydukları için kendilerini suçlar. Onlara öğretilen kendini düşünmenin bencillik, kendini feda etmenin erdem olduğudur. Bu yüzden içten içe bir şeylerin yanlış olduğunu hissettiklerinde bile tepki vermezler. Çünkü fazla sert, nankör ya da soğuk davrandıklarını düşünürler. Manipülatör bu suçluluğu çok iyi tanır. Kendini yalnızca sizin iyiliğinizi isteyen biri gibi gösterir ve bu şekilde kararlarınızı çarpıtılmış bir ahlak anlayışla yönlendirmeye başlar. Ve bir de korku taşıyanlar vardır. Reddedilme korkusu, yalnız kalma korkusu, unutulma korkusu. Bu insanlar ne kadar zehirli olursa olsun her bağlantıya sarılırlar. Çünkü boşlukla yüzleşme düşüncesi onları dehşete düşürür. Manipülatör sahte bir güvenlik duygusu sunar ve sonra onu elinizden almakla tehdit eder. Size onsuz hiçbir şey olduğunuzu hissettirir ve siz buna inanırsınız. Çünkü içinizdeki korku onlar söylemeden önce bunu size zaten fısıldamıştır. Tüm bu zayıflıkların bir kaynağı vardır. Hiçbiri durup dururken ortaya çıkmaz. Geçmiş deneyimlerin, sessiz travmaların, miras alınmış duygusal kalıpların sonucudurlar. Ancak bu yaralarla yüzleşmediğiniz sürece açık kalırlar. Ve dudaklarında bir tebessümle, gizli niyetlerle yaklaşanlar nereye dokunacaklarını çok iyi bilir. Machiavelli bunu biliyordu. Gerçek kontrolün güçle değil, insanın zayıflıklarını bilmekle elde edildiğini anlamıştı. Halkın doğası değişkendir diye yazmıştı. Bir şeye ikna etmek kolaydır ama onları o ikna halinde tutmak zordur. İşte bu yüzden manipülatör ikna etmez. Boşlukları doldurur. Farkındalığın eksik olduğu yerlerde kök salar. Ama bir çıkış yolu var.
Duygusal olarak öngörülebilir olmak zorunda değilsiniz. Kendi boşluklarınızı tanımayı ve onları kapatmayı öğrenebilirsiniz. Ancak o zaman kolay hedef olmaktan çıkıp hayatınızı netlikle yaşamaya başlarsınız. Ve tam olarak bir sonraki bölümde bunu açıklayacağız. Gerçek bir duygusal zırh nasıl geliştirilir? Manipülasyona karşı bağışıklık nasıl oluşturulur? Rehin olmaktan vazgeçmeye hazır mısınız? Çünkü bir sonraki adım cesaret ister. Çoğu insan manipüle edilmek istemez ama çok azı duygusal özgürlüğün bedelini ödemeye hazırdır. O bedelse acımasız farkındalık. Çünkü ancak gerçek sizi özgür kılar. Ama önce canınız yanacak ve iyileştirmeniz gereken ilk yara iyi, empatik ve anlayışlı olmanın sizi koruyacağı yanılgısıdır. Bu sizi korumaz. Aslında bu erdemler eğer netlikle dengelenmezlerse sizi en savunmasız hale getirir. Duygusal bağışıklık geliştirmek soğuk biri olmak demek değildir. Bu farkında biri olmak demektir. Manipülatörlerin kullandığı duygusal tetikleyicilere otomatik tepkiler vermeyi bırakmak demektir. Ve bunun ilk adımı kendi kalıplarınızı fark etmektir. Durun ve gözlemleyin. Sizi taviz vermeye iten tetikleyiciler neler? Birini hayal kırıklığına uğratma korkusu mu? Reddedilme endişesi mi? Her ne pahasına olursa olsun ortamı sakin tutma arzusu mu? Sizi yönlendiren şeyin ne olduğunu anladığınızda oyunun kurallarını değiştirmeye başlarsınız. İkinci adım Machiavelli'nin deyimiyle stratejik mesafeyi geliştirmektir. Empatinizi kaybetmeden duygusal olarak bir adım geri durmayı öğrenmeniz gerekir. Bu olayları gözlemlemek ama hemen kendinizi kaptırmamak demektir. İltifatları mutlak gerçek gibi kabul etmemek demektir. Biri sizi duygular yoluyla yönlendirmeye çalıştığında önce düşünmek ve tepkiden önce durmak demektir. Manipülatör sizin duygusal aceleciliğinize güvenir. Onların ihtiyacı sizin hissetmenizdir. Düşünmeniz değil. O halde siz düşünün. Üçüncü adım. Tahmin edilemez olun. Manipülatörler tahmin edilebilirlikle çalışır. Tepkilerinizi haritalandırırlar. Ağlarlarsa onları teselli edeceğinizi bilirler. Sizi överlerse gardınızı indireceğinizi bilirler. Üzerinize baskı kurarlarsa geri adım atacağınızı bilirler. Savunmanız bu kalıpları kırmaktan geçer. Onlar evet beklerken hayır deyin. Israr etmenizi beklerken ortadan kaybolun. Karşılık beklerken susun. Bu oyunu bozar ve karşı tarafın gerçek niyetlerini ortaya çıkarmaya zorlar.
Bir diğer temel nokta sağlam bir kimlik inşa etmektir. Kimsiniz? Bunu ne kadar net biliyorsanız o kadar az ispat etme ihtiyacı duyarsınız. Ne kadar az ispat o kadar az kontrol alanı. Manipülatörler sizin kendinizle ilgili algınızı kontrol ederek güç kazanır. Sizi şüpheye düşürürler, sorgulatırlar. Yeniden değerlendirmenizi isterler. Hep kendi anlatıları doğrultusunda. Ama içsel bakışınız netse dışsal yönlendirme etkisini kaybeder ve kendinizi kandırmayın. Bu bir antrenmandır. Duygusal bağışıklık bir videoyla gelmez. Sürekli kendini gözlemleme, hoşnut etme dürtüsüne direnme, rahatsızlık hissedilse bile kararınızın arkasında durma pratiğidir bu. Bu video gözünü açtıysa burada durma. Bir sonraki videoyu mutlaka izle. En az bunun kadar önemli, belki daha da fazla. Bilgi bir merdivendir ve her basamak seni biraz daha karanlıktan uzaklaştırır. Tırmanmaya devam et. Çünkü gerçek yalnızca özgürleştirmez. Seni dönüştürür. Orada görüşürüz.